Ülkemizde Sağlık Bakanlığı tarafından onaylanan ve mevcut tedavi seçeneği olan Spinraza ömür boyu devam eden ve maliyeti yüksek bir ilaçtır. Fiziksel olarak da yorucu bir süreç gerektiren bu tedavi çocukların yaşamlarını sürdürmelerini sağlasa da kalıcı bir çözüm sunmamaktadır. Buna karşılık ABD Gıda ve İlaç Dairesi FDA ile Avrupa İlaç Ajansı EMA tarafından onaylanan ve tek dozluk uygulamayla kalıcı iyileşme potansiyeline sahip olan Zolgensma Türkiye'de SGK kapsamına alınmamıştır. Bu durum birçok çocuğumuzun hayata tutunma şansını önemli ölçüde azaltmaktadır. Muhammed İzol ve Ali Bıçkıcı gibi SMA hastası çocuklar Almanya gibi sosyal devlet anlayışının güçlü olduğu ülkelerde dünyaya gelmiş olsalardı teşhis konulur konulmaz tedavilerine başlanabilecek ve yaşamları bağış kampanyalarına bağlı kalmayacaktı. Türkiye'de ise bu tedaviler büyük ölçüde bağış kampanyalarının başarısına ve toplumun desteğine dayanmaktadır. Bu tablo sosyal devlet ilkelerinin uygulamada yetersiz kaldığını göstermektedir. Zolgensma tedavisi derhal SGK kapsamına alınmalıdır. İlk etapta devlet Spinraza tedavisinin ilk doz maliyetine eşdeğer bir destek sağlayarak SMA'lı çocukların Zolgensma'ya erişimini kolaylaştırmalıdır. Devamında Zolgensma tedavisinin tamamı devlet tarafından karşılanmalıdır. SMA hastalarının ve ailelerinin karşılaştığı ekonomik ve psikolojik zorluklar için kapsamlı destek sağlanmalıdır. Nadir hastalıklar konusunda adil, şeffaf ve sürdürülebilir sağlık politikaları geliştirilmelidir. Son olarak Muhammed İzol ve Ali Bıçkıcı gibi SMA hastası çocuklarımızın devam eden kampanyalarını destekliyor, tüm halkımızı bu konuda güçlü bir dayanışma sergilemeye davet ediyoruz. Yaşam hakkı hiçbir koşulda pazarlık konusu edilemez. Hükümeti ve Sağlık Bakanlığı'nı çocuklarımızın hayati tedavilere hızlı ve tam erişimini sağlamak ve sosyal devlet anlayışını güçlendirecek adımları acilen atmak üzere göreve çağırıyoruz. KESK Dersim Şubeler Platformu.
Kahramanmaraş Pazarcık'ın köyünde ikamet ediyoruz. 19 aydır devam eden kampanyamız %19, %11. Biz evladımızın sesini deprem bölgesinde duyuramadık diye bir haftadır Dersim'e taşındık ve burada kalıyoruz. Evladımın sesini burada duyurmaya çalışıyorum. Evladım gün geçtikçe gözümün önünde eriyip gidiyor. İlk ve tek evladım. 25 aylık. Lütfen desteklerinizi evladım için esirgemeyin. Sizlerin maddi manevi desteklerinize çok ihtiyacımız var. Çok teşekkür ederim sizlerden. Evladımın sesine ses olduğunuz için. Allah razı olsun hepinizden.